Tekrardan merhaba. Bu videoda modüller arası iletişimden bahsedeceğim kısaca. Yine basit bir modülümüz var. Mod UI, Mod Server. Burada UI kısmında bir output var. Bu da server kısmında burada renderlanıyor. Ve sonunda şu şekilde bir reactive yazıyor. Bu kısma aşinayız bir önceki videodan. Şuraya. Burada bunun yazması ne anlama geliyor? Aslında bu modüllerin fonksiyon yapısına benzer yapılar olduğunu söylemiştim. Hatta birer fonksiyon, burada da fonksiyon olarak belirtiyoruz. Bunların sonuna bir şey yazdığımızda bu değere return ediyor. Tıpkı fonksiyonlarda olduğu gibi. Bunu sona yazdığımız için bu değere şu an return ediyor. Peki bu değere nasıl ulaşıyoruz? Burada da basit bir bu modülleri çağırdım. Shiny App var. Hepsinde aynı modülleri kullandım. Modülü kullandım. Burada A, B, C diye 3 farklı şekilde bunları çağırdım. Buradaki reaktif değişkene ulaşabilmek için bu şekilde bir atama işlemi yaptığımızda bu modülü çağırıp, modülün server kısmını çağırıp atama işlemi yaptığımızda bu değere ulaşabiliyoruz. Burada en son ne bıraktık? Reactive bıraktık. Bir fonksiyon şeklinde bıraktık bunu. Ve bu da bir fonksiyon değerini aldı. Şimdi uygulamaya çalıştıracağım. Burada bir hata veriyor. Bu hatanın üzerinde duracağım. Basit olarak burada bir numeric input var. Bu değer arttıkça ya da azaldıkça buradaki modüller de tetikleniyor. Şimdi tavsiyem videoyu durdurup burada bu hata neden kaynaklanıyor bunu düşünmeniz olur. Çünkü güzel bir örnek bence. Şimdi burada x'i default olarak 10 belirledim. Burada da y'yi default olarak null belirledim. Buraya geldiğinde y nullsa, burada bir şey atamadıysam burası çalışıyor. Y'ye bir şey atadıysam da burası çalışıyor. Burada da yine y nullsa burası çalışıyor. X'i kullanıyor. Y'nin bir değeri varsa y'nin kendisini kullanıyor. Şimdi burada ilk olarak A'ya bakalım. Hatalı yer burası. Hatalı yerde X'e 20 atadık. Y null değerinde. 20 geldi buraya. Y null buraya geldi ve hata verdi.
Pardon, buraya geldi ve hata verdi. Burada da aslında açıklıyor. Y diyor bir fonksiyon değil diyor. Biz bunu bir statik değer olarak belirledik. Burada da statik ama burada çağırırken parantez kullanarak reaktifmiş gibi davrandık ve bu yüzden bu hatayı alıyoruz. Bir diğerinde mod server'a bu sefer x'e reaktif şeklinde şuradaki numeric input'un değerini gönderdik. Şimdi burada aslında default olarak reaktif olmayan bir değer var. Ama buraya reaktif bir fonksiyon şeklinde bunu tanımladık. Bu sefer y null ama y null olmasına rağmen x reaktif olduğu için 5 artı buradaki numerik x'in değerini almış oldu. Bu da 0 şu an default değeri. Buradan değiştirince de hem bunu yazdırıyor 5 ile toplanmış halini hem de bunu. Ve burada da döndürüyor. Şu an x'i biz 2 yaptık ve buradan 7 döndürdü. Ve bunu y moda atadı. Şu an y mod 7. Bu sefer tekrar buraya geldi. Y null olmadığı için 5 ile 7'yi topladı. 12 olarak buraya yazdı. 7'nin de y'nin de kendi değerini 7 olarak buraya yazdı. Ve bunu değiştirdikçe gördüğünüz gibi burası da değişiyor. Çünkü burada en son reaktif olarak bir şey döndürdük ve bu aslında bir fonksiyon. Örneğin şuraya print ymod yazarsak ya da bunların hepsini alıp şuraya yapıştırayım. Şimdi çalıştırırsak gördüğünüz gibi en sondaki bu ymod'un döndürdüğü şey bu. Şimdi buraya örneğin bu değerlerin reaktif olup olmadığını kontrol eden bir şey yazabiliriz. Bunu çalıştırdığımda bunların tabi her birisi için çalışıyor. O yüzden şöyle commentleyeceğim.
X için de false, Y için de false. Çünkü burada X'e statik bir şey atadık. Y de null ve reaktif değil. Şimdi bunu açıyorum. Bu sefer X'i reaktif olarak gördü. Y false, reaktif değil. Peki bunun etrafındaki bu reaktif fonksiyonunu silseydik. Bu sefer de hata verdi. Burada da diyor ki bu input num aslında reaktif ama diyor sen bunu çalıştırırken statik gibi çalıştırıyorsun. Ve hata veriyor. Bunu şöyle çalıştırırsak bir observe içerisinde tekrardan hata verdi. Bu sefer x'i bulamadım dedi. X fonksiyonunu bulamadım dedi. Şimdi bu ifade reaktif ama önceki videoda bahsettiğim gibi buraya kendi değerini yazdığımız için şu an buradaki x reaktif değil, zaten false döndürdü. Şimdi örneğin burada x'lerin parantezlerini silersek ve tekrar çalıştırırsak 5 ve 0 olarak yazdı. Şuraya geldi. Şimdi bunun çalışıyor olmasının nedeni ise, yani buranın bunu update ediyor olmasının nedeni ise bunu observe içinde yazmamız. Yani aslında şunu şöyle yazsak gördüğünüz gibi bir şey değişmiyor. Yani bu modül tetiklenmiyor ama buradaki reaktif ifade değiştiği için ve observe içerisinde tanımladığımız için bu x'in değerini de reaktif olmayan bir ifade atamamıza rağmen burası update edildi. Şimdi sadece C'yi çalıştırmaya çalışalım. Burada da daha önceden Y moda bir atama yapmadığımız için bunu görmüyor. Şimdi şurayı açacağım. Tekrar aynı hatayı verdi. Bunun da nedeni observe bir fonksiyon demiştik.
Ve bunun içinde bir atama yapmanız, observe içerisinde bir atama yapmanız aslında lokal bir atama oluyor. Genel bir atama olmuyor. Bunu çözmenin bazı yolları var. En kötü yolu bu. Global bir şekilde burada atama yapmak. Ki şu anda da olmadı. Ya da reaktif bir ifade kullanıp Y moda bu şekilde erişmek. Ama bu sefer de burada yine reaktif bir ifadeyi observe dışında kullandığımız için hata aldık. Şimdi çalıştırınca çalıştı. Bunu da arttırınca ikisi de iki modülde çalışıyor. Ve buradaki değeri alıp buraya eklemiş oluyoruz. Bu modüller arası iletişim bu şekilde. Sonunda yazdığınız şey modülü çağırıp bir şeye atadığınızda, bir değişkene atadığınızda oraya atanıyor. Bu kısımda ise belki kafa karıştırıcı gelmiş olabilir. Tavsiyem şu: modülleri olabildiğince kullanırken bu reaktif değişkenleri fonksiyon gibi kullanmanız. Eğer özel bir durum yoksa. Ve burada çağırırken de yine parantezli bir şekilde bu şekilde çağırmanız. Bu şu an en kolay yöntem aklınıza kalabilecek. Burada fonksiyon olarak çağırıp ya da fonksiyon olarak verip burada fonksiyonu çağıran bir işlem yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.